Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beraber
Arkadaşlar ben kendim geleyim.
Donabilir. Çünkü internet çok az geliyor. Ben o betini aradı da başlatacaktım. Kanka videodayım dedim. Tam başlatacaktım.
Arkadaşlar basacağım.
O da diyor ki okey dedi. Sonra dedi ki vay be benimle hiç video çekmiyorsun diye. O da ben de dedim ki şaka lan gel seninle video çekelim dedim. Ondan sonra birisi aradı onu. Şimdi birazdan beni arar. Gelir arkadaşlar. Mehmet nereye gitti? Aha burada arkadaşlar gördüm. Arkadaşlar biz bunu çekemedik. Çünkü
Arkadaşlar ben haberine gelmiyorum.
arkadaş oradan bilgisayardan oynuyor. Bakın. Asus. Aynı bilgisayarlarım ama onunki biraz küçük. Ha dur, kamera açmadım değil mi ben? Bir dakika, bir dakika. Ben kamera açmamıştım. Görünüyor muyuz? Yok. Allah Allah. Niye görünmüyoruz abi? Abi şuraya yayınlaması lazım. Allah Allah.
Onun tam arkanda ya.
Niye görünmüyor anlamadım ya. Evet. Neyse. Evet arkadaşlar öyle işte. Arar birazdan o bizi. Mesela geldiysen var ya. Hadi. Gelmedim hala.
Geldi.
Hadi arabanı atla gel.
Atlayamıyorum ki.
Şimdi bir kere de başar ya. Neyse çekerse böyle olur işte. Reset çekip durma şu şeyini de. Her zaman. Öğrendir reseti. Çıkıp tekrar gireceğim.
Ne?
Hadi bak. Ayva yedim. Çık tekrar git benimle. Arıyor arkadaşlar. Kanka hoş geldin. Geldiysen tabi videodaydın. Geldiğin zaman kötü oldu. Geldiysen tabi. Ha gelmemiş iyi. Kiminle konuşuyor? Servis. Bakalım bir arayalım. Ses gelebilir. Çok özür dilerim.
Kanka gelecek mi? Videodayım şu anda.
Geleyim.
Şu anda videodayım.
<clears throat> Yani.
OBS hazırladım. Açtım şu anda. Video başladı şu anda.
Tam geliyorum. Şu anda sen telefonda mıydın Discord'da?
Ha, telefonda değildim. Bilgisayardan oynuyor.
Bilgisayarda mı peki Discord yoksa YouTube telefon mu?
Bilgisayardan.
Ha tamam o zaman. Şu anda sen
Kanka ben video başlattım ha, söyleyeyim sana. Video başlattım ben.
tamam sen neredesin şimdi araba? Arabaya bindim geliyorum.
Oho, ben başlangıçtayım şu an.
Yan yan virajda bizim yan yan virajda bizim Tofaşlar göz kamaştırıyor bizim Tofaşlar.
Ben şu anda araba alma yerinde duruyorum. Modifiye mi etsem ki araba? He, araba alacağım, yeni araba alacağım, yeni araba alacağım hadi.
Ben geliyorum sana o zaman.
Dur sesi fulleyeceğim.
Neredesin?
Arkadaşlar biraz ses fazla gelebilir. Çünkü sesi fullledim bilgisayarda.
Lan sıkıştım. Help me. Sıkıştım.
Nereye sıkıştın? Aha gördüm seni.
Tamam. Çıktım. Adamlarda Lamborghini bizde Tofaş'ın gücünde araba.
Yok lan, yavaştı bu araba.
Tofaş'ın peygamberi altı.
Araba yavaştı. Şey yaptı, modifiye ettirdim. Yoksa neydi bu hızı? Bundan bir kat düşüktü.
İnşallah modifiye ettireceğim diye şey yapmazsın. İnşallah modifiye edeceğim diye yapmazsın bir şeyler yani başka şeyler.
Vallahi yaparsam araba delilenir. Ben sana söyleyeyim. Hem arkadaşlar
<laughs> Araba patlıyormuş falan. Yolda giderken, yolda yüzde giderken araba patlarmış.
bir tanesini geçtim Lambo. Benden büyük Lambosunu. Kaza yaptım. Bu çocuk neler yaşıyor?
Ben dağdan uçtum abi. Başaramadık abi.
Sen neler yaşıyorsun oğlum?
Neyi başaramadık?
Sen neler yaşıyorsun orada ya?
Abi
Bilmiyorum.
ne?
Sen orada neler yaşıyorsun oğlum? Arabayla.
Değil mi?
Oha Mehmet'i de geçtim ben.
Araba çok güzel şeyler yaşıyorum.
Ağzını kırayım. Ben araba almaya gidiyorum şu anda Mehmet.
Abi sen yaşa. Abi yaşa.
Anasını satayım gazi.
Abi gel yarış yapalım.
Yok oğlum ben seni indiririm şimdi.
Kuzeni diyor. Kardeşim tarafından basıldı.
Kardeşim de bilgisayarda oynuyor da ondan diyor. Gel yarış yapalım mı diye.
Hangi arabası?
Ya ondan bilgisayar var.
Hı hı, onda da bir şey var.
Ha iyi.
Şimdi 310, 310, 314'e kaç hangi araba anasını satayım?
Takır öldü.
T300'ü geçtim anasını satayım.
Of, manzaraya bak lan.
Ters
Ulan bir saniye içinde nasıl? Yalnız çok çabuk akşam oluyor. Çok çabuk yani.
Ben Lamborghini'nin biraz üstünde 310 liraya bir tane araba aldım.
Sabah
Çaldılar arabamı anasını satayım. Ne, niye çaldınız oğlum benim arabamı?
kimin saat yapıyorsun? Ananı köklüyorum şu anda. Arabanın hızını kökledim. Aa.
Şu anda ben...
Arabayı 360 döndürdükten sonra geri yeni haline döndü. Eski haline döndü.
Sen neredesin onu da bilmiyorum.
Ben yeni ülkeye geçtim kardeşim. Los Angeles.
Çöle mi gittin oğlum sen? Uçtun mu köye çöle?
Ne?
Çöle mi gittin sen?
Ne bileyim. Şu anda geziyorum. Oo, arabanın içi olabilirim.
Yeni araba aldım ben.
Ama bu benim suçum değil.
Duyuyor mu onu da bilmiyorum arkadaşlar.
Arabayı düşmüş olabilirim ama bu benim suçum değil.
Abi şöyle bir gidelim de yarışa girek biraz para kazanak.
Allah Allah.
Abi ben içindeyim. Şuraya gel.
Hadi bakayım Mehmet. Sen beni mi geçeceksin, ben seni mi geçeceğim?
Haydi bakalım.
Kardeşiyle kavgaya girdi.
Haydi bakalım.
Bu nasıl bir abi?
Arkadaşlar kim beni geçecek acaba? Mehmet. Sen araba görükmüyor ama herkesin arabalar görüküyor. Niye? Ben yürüyorum. Nerede lan Mehmet? Ama
Nerede? Kim? Gözüm görmüyor.
kazandım. Anasını satayım, araba çok güzel.
Bakayım. Gazı köklemem lazım buradan çıkmak için. Ya ha.
Abi ben yine başladım.
İyi para kazan. Kimse yok mu yanında? Anasını yanlış yere gittik.
Sen hiç hiçbir yok.
Kanka sen de böyle bir video çekiyor mu?
Yalnız siz Robux'suz, ben Robux'lu olmuyor ki. Şu anda neredesin Emir?
He, video çekiyor mu? Sadece video çekiyor mu?
Ne?
Video çekiyor mu? Oh.
Kim mal?
Sen video çekiyor mu?
Ulan niye bana mal diyorsun arkadaşlar, bize mal bak, bana mal diyor. Bak sana protesto ederim burada.
Mal demedim ki. Sen video çekiyor mu dedim.
Mal mı? Mal mı dedim?
Yo, ben sadece video çekiyor mu dedim.
Diyor kaydırı bana hissettir bakayım kim mal mı diyorum mal mı diyorsun? Ben araba satın alma yerindeyim.
Sen araba yerindeyken biz de neredeyiz?
Laguna Bay Alfa.
Uy,
Arkadaşlar şuna bir araç deseni yapayım.
abi uçuş yaptım.
1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 6. İsim çok güzelmiş. Akappa. Neyse. Senin kanalı şey yapmak istemiyorum şimdi.
Uy. Benim araba delindi ya.
Geliyorum.
Neyse.
Arabayı biraz modifiye ettim ama İnşallah derlenmez.
Modifiyeyi nereden ediyoruz kardeşim?
Sen beni bulursan gösteririm. Kardeşim.
Biz daha birbirimizi vuramıyoruz. Gösteremeyeceksin o zaman sonsuza kadar.
Ha gördüm seni, gördüm. He şuna ben gireyim birinciye.
Aa gördüm. Gördüm nereye gireceğim. He, okey gördüm.
Diyor ki evim mi? Burak tamam. Neymiş lan? Adım ne? Mustafa adım ne?
Param yetmiyor. Fakiriz abi.
Sanki ben fakir değildim. 15 liram vardı lan. Yok 12 lira vardı. 310 lira.
Ben de fakirdim.
310 lira. 310 milyarım vardı gitti. Hepsini.
Ben drift ata ata geliyorum. Yan yan.
Ha 310 bin liram vardı. Milyon zor ya. İmkansız onu biriktirmek.
Hadi bakayım. Köklüyoruz. Gazı 200'e çıkarıyoruz hadi.
Kanka ben ya bunu bugün atarım ya da yarına atarım. Belli olmaz benim attığım. Ben bunu ya yarına postalarım ya da bugüne postalarım. Çünkü bugün bayağı video çekebilirim. Hiç fark etmiyor yani. Günler değişiyor. Yarın mı yapsam bugün?
Nedense ben
Bak başıma etini yedin. Abi benimle bir video çek diyorsun. Benimle bir video çek diyorsun. Al sana video işte.
abi demedim aslında. <laughs>
Ya çok da yorum yapan olmuyor ya. Among Us çok izlenir mi ki alsam?
Ulan 38 lira vereceksin zaten 2-3 takipçim var, değmez.
Parayı kaç lira veriyoruz?
Biraz daha ileride.
10 liraya falan veriyorlardı. Çok oynayın.
Biraz daha ileride olur. Böyle 20 100 takipçiye yakın abonem olunca 100 takipçiye yakın abonem olunca oynarsın. Biraz daha fazla şey yaparsın. Yani. Hem yeni kişiler katılır şeye.
Ya şu da var ya. Bilgisayarda değiştirmem lazım. FPS düşünce video donuyor. Şu anda kaç FPS?
Videodan atamazlar.
Bak şu anda bunu kaç FPS'le çekiyorum? 70 FPS'le çekiyorum şu anda bu videoyu.
Oğlum anlamıyorum.
Ne?
Bunu 70 FPS'le çekiyorum. 70, 80, 100 değişiyor yani. 60'ta falan çekiyorum. 40.
Benim 100 FPS falan ya.
İşte 100 FPS'te donmuyor da ya. Böyle 60'lara 70'lere indi mi donuyor işte. Anasını. Şu anda bilgisayar donmuyor da.
Hmm.
Video çektiğim donuyor. Bir bakayım da video nasıl olmuş.
Bu arada biz niye